Merhaba, adım Abdülkadir Çalış. Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı'nda çalışıyorum. Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı, ödenmesi gereken vergilerin doğruluğunu kontrol etmek, araştırmak ve sağlamak amacıyla yasalarla kendisine verilen yetki, görev ve sorumluluklar çerçevesinde vergi incelemeleri yapmaktadır. Bu incelemeler, ilgili dönemlere ilişkin mükellefler tarafından ibraz edilen defter, belge ve kayıtlar üzerinden yapılmaktadır. Sizlere defter, belge ve kayıtların incelemeye ibraz edilme süreci ve bunların incelemeye ibraz edilmemesi halinde uygulanacak cezai müeyyidelerden bahsedeceğim. Öncelikle vergi usul kanununa göre tutulması gereken defter, belge ve kayıtlar yine aynı kanun gereğince 5 yıl süreyle muhafaza edilmek zorundadır. Mücbir sebep halleri dışında bu zorunluluk ortadan kalkmaz. Vergi müfettişleri haklarında incelemeye başladıkları mükelleflere defter belge isteme yazısı gönderirler. Gönderilen bu yazıda incelemenin hangi dönemlere ilişkin olduğu belirtilerek istenilen defter, belge ve kayıtlar hakkındaki bilgilere yer verilir. Ayrıca yine aynı yazıda istenilenlerin ibraz edilmemesi halinde karşılaşılacak cezalardan söz edilir. Vergi Usul Kanunu'na göre defter, belge ve kayıtların yetkili makamlar tarafından talep edilmesi halinde ibraz edilmesi zorunludur. Ancak bu zorunluluk sadece muhafaza süresi ve aynı zamanda zaman aşımı süresi içinde geçerlidir. Yani zaman aşımı süresi geçtikten sonra bunların ibraz edilme zorunluluğu sona ermektedir. Vergi müfettişleri tarafından gönderilen defter belge isteme yazısının tarafınıza tebliğ edildiği günden itibaren 15 gün içerisinde istenilenler eksiksiz ibraz edilmelidir. Eğer makul bir gerekçeniz varsa ve vergi müfettişi tarafından bu gerekçe kabul edilirse, ek süre isteyerek defter, belge ve kayıtlarınızı bu süre içerisinde de ibraz edebilirsiniz. Sizden istenilen defter, belge ve kayıtları zamanında veya hiç ibraz etmemeniz, vergi usul kanununa göre gizleme fiili olarak kabul edilir. Gizleme fiili de aynı kanuna göre kaçakçılık suçunun konusunu oluşturmaktadır. İşte bahsettiğimiz bu sonuçlarla karşılaşmamak ve sağlıklı bir vergi incelemesinden geçmek için sizlerden istenilen defter, belge ve diğer tüm kayıtları süresinde eksiksiz ibraz ediniz.